Evet, Ekim ayını, Ekim ayının bu haftasını değerlendiriyoruz.
Evet.
Ee, Nuray Sayarı canlı yayında on iki burcu değerlendiriyor. Acaba aşk, iş hayatınızda ne gibi değişiklikler var? Kim neye dikkat etmesi gerekiyor? Hangi alanda neye dikkat ederseniz sizi başarıya ulaştıracak? Haftanın enlerini program başında sıraladık. Şimdi tekrar edeceğiz. Ee, kaçıranlar ve izleyemeyenler Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan tekrar edeceğiz. Başaklarda kalmıştık. Başak'ın tablosunu getiriyorum ekrana. Bakalım sevgili Başaklar nasıl bir haftaya başlayacaklar? Sevgili Başak, aşk, para ve sağlıkta nasıl bir haftadasınız? Özellikle aşk konusunda tek yıldızınız eksik.
Şimdi,
Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Ona hemen bakalım.
şimdi bu hafta on, e, aile olan başaklar, çocuğu olan başaklar, çocuklarınızla iletişim, hobileriniz konusunda başarılı olacaksınız. Disiplinle ve dikkatli, e, disiplinli ve dikkatli olmanızda fayda var demişim. İnternetten alışveriş yaparken dikkatli olun. E, kandırılabilirsiniz, para kaybedebilirsiniz. E, çünkü Merkür Akrep Burcu'ndan Terazi Burcu'na da geçiş yapacak. E, dolayısıyla çok dikkatli olmaları gerekiyor internet alışverişlerinde. E, kandırılma.
Bu haftanın en önemli spotu. Başaksan internetten bu hafta alışveriş yapma.
Yapma. Kesinlikle yapma.
Bak bu çok önemli.
E, aynı zamanda sevgili Başaklar bu hafta olumlu enerjilerle başlan, haftaya olumlu enerjilerle başlangıç yaparken bir takım konularda ise aksilik yaşamaları mümkün. Ee, yeni ay ile birlikte hayatınızdaki olumsuzlukları sorgulamak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda hem eşiniz ve hem de işinizle alakalı düzenin, disiplinin devam etmesini sağlayın. Hem eşiniz evliyseniz eşinizle aranızdaki düzenin, disiplinin devam etmesini sağlayın.
Hı hı.
Hem işinizde düzenli ve disiplinli çalışmaya, dikkat dağınıklıklarına, yani dikkatleri çabuk dağılabilir bu hafta. O yüzden birçok konuyu ve olayı da yanlış algılayabilirler. Aşırı alıngan olabilirler. Bu alınganlıktan dolayı da hata yapabilirler. Özellikle iş hayatınızda prim, zam, başkalarından dolayı üstlendiğiniz sorumluluklar konusunda e, övgü dolu sözler duyma, duymaya ihtiyaç duyuyorsunuz. E, bırakın insanlar sizi methetsin. Siz kendinizi methetmeyin kimseye. Buna da çok ayrıca özel, özen gösterin ve dikkatli olun. Aynı zamanda e, benim Başaklardan bir de ricam şu olacak. Akrabalık ilişkilerinde kuzenler, e, komşular, e, yakın uzak akrabalarla savaşmasınlar bu hafta. Evet, e, kimseyi sevmek zorunda değilsiniz ama saygı durmak zorundasınız.
Kimse hakkında konuşmayın. Size yapılmasını istemediğiniz hiçbir şeyi siz kimseye yapmayın bu hafta. Bunlara da özen gösterirseniz ailevi ilişkilerinizdeki dengelerin bozulmasını önlemiş olacaksınız.
Hı hı.
Aynı zamanda sevgili Başaklar, daha önce yapmış olduğunuz sağlık, daha önce yaşamış olduğunuz sağlık problemlerine karşı da çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü tekrar problemler nüksedebilir. Kronik rahatsızlıklarınız varsa çok dikkatli olmanızda fayda var. Bu hafta bağışıklık sisteminizi güçlendirin, beslenmeye özen gösterin, uyku düzeninize özen gösterin, bedeninizi hor kullanmayın. Çünkü e, bağışıklık sistemi çöktüğü vakitte eğer kronik bir rahatsızlığı varsa bir Başak Burcu'nun, bu yeniden nüksedebilir. Ya da e, gribal, e, soğuk algınlığı gibi durumlara çok dikkat etmeleri lazım. Bak Ogan Başak Burcu içeride duydum konuşurken. Aman spordan çıktın, e, yanına yedek kıyafetini al dedim. Çünkü biliyorum bu hafta Başakların direnci çok düşük olacak.
Yani ne yapıp yapıp bağışıklık sistemini güçlendirecek her şeyi yapsınlar. Soğuk algınlığına, grip, nezleye karşı tedbirli olsunlar.
Kesinlikle. Dikkatli olsunlar, tedbirli olsunlar. Biz dikkat edersek e, e, kontrol itimada mani değildir. Ama dikkat etmezsek daha sonra pişmanlıklar duyabiliriz bir Başak Burcu olarak.
Hı hı.
O yüzden vücudunuzu güçlü, güçlü tutmaya kesinlikle gayret edin ve özen gösterin. Aynı zamanda iş hayatınızda, kariyerinizde bir iş düzeni, bir değişim planlıyorsanız bunu yapma, yapmadan önce bir kez daha düşünün.
Hı hı.
Genel anlamda hepimizin çok dikkatli olması gerekiyor. Yani yeni kararlar almamalıyız. Hele hele bir Başak Burcuysak her şeyi ince eleyip sık dokuyalım. Çok dikkatli olalım ne olur bu hafta. Aynı zamanda olumlu enerjilerle başlamak da bizim elimizde. E, olumsuz enerjilerle başlamak da bizim elimizde haftaya bir Başak Burcuysak. Ve aynı zamanda e, kalbi boş olan, yalnız olan bir Başak Burcu bizi dinliyorsa, uzun bir süredir bir başa, bir partnerden bahsediliyorsa e, bu hafta tanıştırılabilirsiniz. Ama Merkür gerilerken tanıştırılmak doğru mu diye sorgulayabilirsiniz. Daha önceden bahsi geçen kişi ise, daha önceden gözünüzde kestirdiğiniz biri ise tanışmanızda fayda var. Ve gerçekten sağlam, sağlıklı bir aşka başlayabilirsiniz.
Süper.
Ve bu hafta kalbiniz dolarsa uzun süre dolu kalacaktır.
Müjdemizi isteriz Başaklar.
Yalnızsanız, yalnız bir Başak Burcuysanız ama
Bak bugüne kadar, yani bu, bu burca kadar her e, burcu uyardın. Yeni aşka başlama, yeni ilişkiye başlama, yenilik senin için e, iyi değil diye. Ama tam Başaklara geldin. Bu hafta içinde bulunduğun, yani seni besleyecek olan aşk sonuna kadar devam edecek.
kapıda kesinlikle
Peki sağlık ve iş konusunda ne ekleyeceksin? Bir sonra spotu alalım.
e, kronik rahatsızlıkları olanların bağışıklık sistemine dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hiçbir sorunum yok diyorsanız da lütfen sağlığınızı, e, bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Bu hafta spotum sizlere, internetten siz siz olun, alışveriş yapmayın.
Yani spot verdiğine göre bak bu çok önemli bir konu. Sonra bize yazarsınız Başaklar. Eyvah internetten alışveriş yaptım, dolandırıldım diye. Ee, bir tek ama Başaklara mahsus bir şey değil mi bu şu uyarın?
Kesinlikle, kesinlikle. Başaklara e, hatta bak balıklarla alakalı geçen sene ben e, böyle bir uyarı yapmıştım. Benim annem balık burcu. E, o yememiş içmemiş e, bal siparişi <laughs> vermiş. yüz liraya koca bir teneke bal almış. Anne bu bal değil su dedim. Anneme su satmışlar bal satıyoruz diye.
Ya e tabii internet konusunda aslında hepimizin çok dikkatli olması gerekiyor ama bu hafta Başaklar özellikle dikkat etsinler.
Çok dikkat etsinler.
Peki.